Merhaba değerli izleyenler. Göç yollarında kayıp vermeye devam ediyor insanlık. Özellikle Orta Doğu'dan gelen insanların Avrupa'ya yönlerini çevirmesi ve umutlarını Avrupa'da aramaları büyük trajedilere yol açıyor. Evet, özellikle Kürtlerin durumu gerçekten bu konuda çok vahim ve Kürdistan'dan gelen mülteciler yine İtalya'ya gitmek üzere bir gemiye binmişler. Türkiye'den gemi yola çıkmış değerli izleyenler ve Türkiye'den yola çıkan bu gemi daha İtalya varmadan denizin göbeğinde alabora oluyor maalesef. Onlarca kişi kayıp ve 19 Kürt yaşamını yitirdi. Evet, bugün ajanslar son dakika gelişmesi olarak bunu geçti ve özellikle Süleymaniye uyruklu olan, Süleymaniye doğumlu olan bu Kürtler maalesef 19 Kürt yaşamını yitirdi. Onlarca yaralı var ve kayıp var. Evet, bu konuda açıklamalar yapmaya devam ediyor. Herkes soruyor, Kürtlerin ne işi var Avrupa'da diye, dünyada diye. Kürtler neden bu kadar göç ediyorlar? Bölge ülkeleri uygulanan politikalar, açlık, politik sebepler, saldırılar, birçok etkeni yan yana getirdiğimiz zaman hakikaten de Kürtlerin durumu, özellikle Avrupa yönünü çevirmiş, umutlarının tamamını Avrupa'ya adayan bu Kürtlerin durumu gerçekten de çok vahim. Evet, çocuklar yaşamını yitirmiş bugün değerli izleyenler yollarda. Hamile kadın, 6 aylık hamile kadın yaşamını yitirmiş. Gencecik insanlar yaşamını yitirmişler. Bir umut için umut yolculuğuna çıkarken maalesef umutları hayal oluyor ve toprak, kara toprak altına giriyorlar. İşte bütün bu sebepleri sormak lazım. Neden? Kürtler neden kendi öz vatanlarını terk etmekle karşı karşıya kalıyorlar? Özellikle Güney Kürdistan'da. Güney Kürdistan'da neden insanlar gidip başka ülkelere sığınıyorlar? Kaçak yollardan gidiyorlar. Gerçekten bu konuları masaya yatırmanın zamanı geldi de geçti. Özerk bir yönetim var. Orada Kürtler Avrupa'ya gidip iltica ettikleri zaman ne diyecekler? Oradaki Kürt yönetiminin baskısından kaçtığını mı söyleyecekler? Ya da sadece ekonomik sebeplerden dolayı mı gittiğini söyleyecekler? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Ekonomik sebeplerden dolayı gidip Avrupa'ya iltica etmek mümkün değildir. Dolayısıyla başka bir sebep var. Neden Hewlêr'den, Süleymaniye'den ya da Kürdistan'ın başka bölgelerinden neden insanlar sığınıyor Avrupa'ya? Hadi Türkiye cephesinde çok farklı bir durum vardır. Hadi Türkiye'de politik baskılar çoktur. Kürtlerin siyaset yapma özgürlüğü yoktur. Giden birçok insan da politik sebeplerden dolayı ömrünü cezaevinde çürütmemek için gidiyor diyelim. Peki Kürdistan'ın diğer parçalarında ne oluyor? Diyelim ki tamam, İran'da, Rojhelat'ta da aynı şekilde İran rejiminin gerçekten de baskıları vardır. Peki Güney Kürdistan'daki insanlar neden halen yurt dışına gitmeyi tercih ediyor? Neden kaçıyorlar? Neden legal yollardan değil de illegal yollardan gitme yollarına başvuruyorlar? Evet değerli izleyenler, bütün bunları gerçekten de masaya yatırmak gerekiyor. Bakınız, Avrupa sokaklarına gelen, Avrupa'daki metropollere dağılan binlerce, yüz binlerce Kürdistanlı var. Özellikle son birkaç yılda sokakta yürüdüğümüz her yerde Kürtlerle karşılaşıyoruz. Sokakta yürüdüğümüz her yerde gençleri görüyoruz. Umutlarını yitirmiş, İltica sonuçlarını bekleyen, mahkeme sonuçlarını bekleyen ya da bir korkuyla gidip Türkiye'deki zindanlara girmekten korkan binlerce insanla karşılaşıyoruz neredeyse. Kamplar, hayımlar dolmuş durumda. On binlerce Kürt genci, on binlerce Kürt genci bilinçli bir şekilde Avrupa yollarına sürgün edildi, sürüldü. Peki o gençleri burada nasıl bir hayat bekliyor? Bunu bilen var mı? Türkiye'deki insanlara anlatıyoruz. Şu anda bile bu yayını izleyen birçok arkadaşım biliyorum bana kızıyordur. Sizin orada yeriniz iyi, biz gelsek sizin yerinizi mi daraltacağız? Gelin bakalım siz burada yaşayın diyorlar. Doğrudur. Ama inanın şunu samimiyetle söyleyeyim. Şu andaki iltica konumunda olanlar için söylüyorum özellikle. Son birkaç yılda artık iltica etmek bunalıma iltica etmektir. Bunalıma davet çıkarmaktır. Psikolojiyi bozmaya davet çıkarmaktır. Bunu herkes biliyor. Şansınız varsa %5-6 bir kabul oranı var. Artık politik olan olmayan, siyasi olan olmayan hiç fark etmeksizin ilticalar kabul olmuyor. Avrupalılar diyor ki bizim artık kontenjanımız doldu. Almanya diyor ki biz artık istemiyoruz. Ve ne yazık ki arada politik olan mülteciler de yanıyor, gidiyor. Onların da reddediyor. Müebbet hapis cezası ile yargılanan insanlara burada iltica ettikten sonra red kararı geliyor. Bunu biliyor musunuz? 10 yıl, 12 yıl, 15 yıl hapis cezası olan, onanan insanlara burada ülkemizde kalamazsınız, kendi ülkenize geri dönebilirsiniz cevapları veriliyor. Bunu hesaplayabilir misiniz? Ya bir de hiçbir politik sebebi olmadan gencecik insanların sadece 3-5 kuruş kazanmak için, kendi geleceklerini sözüm ona burada garanti alabilmek için gelen gençlere baktığımız zaman ne düşünüyorlar acaba? Buradaki şartları biliyor musunuz siz? Aylarca sizi hayımlara koyuyorlar, kamplara koyuyorlar. Onlarca kişi bir arada yatıyorsunuz. Aileyle aile olarak gelen, çocuklarla gelen insanlar perişan durumda. Hijyenik ortam yok. Buranın kültürü farklı. Bilinçli bir şekilde aileleri bir çadırda bir arada yatırmaya zorluyorlar. Ve o kadar büyük sorunlar var ki her gün yüzlerce insan mesaj atıyor, soruyor ne yapalım, ne edelim. Gerçekten ben de bilmiyorum ne yapalım, ne edelim. Ne yapalım, ne edelimin tek bir yolu vardır. Mümkün oldukça hakkınızda ağır davalar yoksa kendi ülkenizi terk etmeyin. Orada zorlayın. Orada kendi yaşamınızı kurmaya çalışın. Tekrar söylüyorum. Mümkün olmadıkça sadece ve sadece maddi kaynak olsun diye maddiyata dayalı bir göç lütfen hayal etmeyin. İnanın bana çok pişman olursunuz. Ve bir gerçeklik daha sizlerle paylaşayım. Sanmayın ki buraya geldikten sonra tekrar geri döneceksiniz. Siz buraya geldikten sonra sizin hayatınızın tamamı değişecek. Kim bilir belki burada evleneceksiniz ya da evliyseniz çocuklarınızla birlikte geldikten sonra artık geri dönüşünüz de mümkün değildir. Çocuklarınız burada büyüyecek, burada okuyacak. Sizin bir daha geri dönmeniz, bir daha o yaşadığınız, o doğduğunuz topraklara geri dönmeniz de mümkün değildir. Ve kaybolup gideceksiniz bizler gibi. Ömrünüz burada geçecek. Hiçbir şey anlamadan o hasretle, o duygularla, o özlemlerle burada ömrünüzü tamamlayıp gideceksiniz. O yüzden tekrar söylüyorum. Kendi ailenizden, çevrenizden, doğduğunuz topraklardan uzaklaşmamak için lütfen mümkün oldukça burayı tercih etmeyin. İdare edin. Dişinizi biraz daha sıkın. Her zaman böyle gidecek diye bir durum yok.
Arkadaşlar. Bu iş her zaman böyle gitmez. Mutlaka bu savaş da biter. Bu zorluklar bir gün aşılacak. Biraz da dişinizi sıkarsanız eğer. Ama Avrupa yollarına düşüp Avrupa'da kaybolmak istiyorsanız buyurun bakalım. Kapılar açık. Böyle gelin İtalya sahillerinde. Sizler de Allah korusun böyle bir gemi köşesinde, alabora olan bir gemide yaşamını yitirip gideceksiniz. Üstüne üstelik sadece kendi günahınıza girmiyorsunuz. Çocuklarınızı da yanınıza alıyorsunuz. Kürtlerin kaderi olsa gerek. Aslında kader değil ama biz bunu artık bir kader haline getirmişiz. Çok üzgünüm. Göç yollarına baktığımız zaman dünyanın her yerine Kürdistan'ın dört bir tarafından, dört parçasından halen insanlar dışarıya çıkmayı göze almış durumda. Her riski göze almış durumda. Yeter ki dışarı çıkayım, yeni bir hayat diye hayal ediyor. Birçoğunun da hayali gerçekleşmiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Saygılar.